Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomda Zhiyun Crane 2 ve piyasaya yeni çıkan Crane 2S arasındaki farkları anlatacağım. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bir sorunuz olursa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Öncelikle yapısal farklara bir bakalım. Sonrasında teknolojik olarak neler farklı bunlara bakacağız. En merak edilen konuyu ilk başta açıklayayım. Taşıma kapasitesi. Crane 2 taşıma kapasitesi 3.2 kiloydu. Crane 2S'in taşıma kapasitesi aynı Weebill S'te olduğu gibi açıklanmadı. Çünkü insanlar bu konuyu tamamen yanlış anlıyordu. Taşıma kapasitesi dengeleyebilirseniz geçerli olan bir değerdir. Yani burada anahtar kelime denge. Crane 2S taşıma kapasitesi resmi olarak açıklanmasa da motor yapısının son derece güçlü olmasından kaynaklı olarak yaklaşık 4-5 kilo civarında diyebilirim. Motor boyutlarının Crane 2'ye göre büyük olduğunu da burada görebilirsiniz. Motorların bu kadar güçlü olmasının en iyi yanı, örneğin normalde gimbal üzerine yerleştiremediğiniz geniş ve ağır kameraları bile Crane 2S üzerine rahatlıkla yerleştirebiliyoruz. Hem gimbal kolların daha geniş olması hem de güçlü motorlar birleşince piyasadaki hemen hemen tüm fotoğraf makineleri ve neredeyse çoğu sinema serisi kamerayı rahatlıkla dengeleyebilir hale geldik. Bence en önemli yeniliklerden biri 3 açının da kilitlenebiliyor olması. Şu an gördüğünüz gibi Crane 2S üzerinde bir kamera var ve açıkmışçasına düz bir şekilde durabiliyor. Bu sayede denge ayarı yaparken elinizde diğer açıları tutmaya çalışmaya gerek kalmıyor ve çok daha kolay ve hızlı bir şekilde denge ayarını yapabiliyorsunuz. Ayrıca taşıma sırasında açıları kapatıp motorları kilitlediğinizde gimbal'ın sağa sola çarpmasını da engellemiş oluyorsunuz. Özellikle TikTok veya Instagram için profesyonel dikey videolar çekmek isteyenlerin Crane 2'de bunu yapmak için L braketlerinden harici bir aksesuar alması gerekiyordu. Ancak Crane 2S'te özel olarak tasarlanmış bir kısım mevcut. Bu sayede saniyeler içerisinde yatay kadrajınızı dikey kadraja dönüştürebiliyorsunuz. Crane 2 vidalarının hepsi döndürerek sıkıştırma şeklinde yapılmıştı. Ancak rahat ve hızlı bir montaj için Crane 2S vidalarının hemen hemen hepsi sıkıştırmalı mandal şeklinde yapıldı. Bununla beraber Crane 2S'te yandan çıkartılabilen plate mekanizması var. Crane 2 dönme açıları bu şekilde. Crane 2S dönme açıları ise bu şekilde. Bu arada iki modelde de POV ve Vortex modlarını kullanabilirsiniz. Kullanım modları iki modelde de aynı. Focus Zoom ile ilgili yeni bir özelliği anlatayım. Crane 2 ile Crane 2S Zoom Focus motorları birbirinden farklı. Crane 2 paket içerisinde Zoom Focus motoru çıkarken Crane 2S'te bu motoru sonradan satın almanız gerekiyor. Eğer isterseniz S serisi için olan motorları Crane 2S'te kullanabilirsiniz. Bununla beraber Crane 2'de yer alan motoru ya Zoom ya Focus için kullanabilirsiniz. İki motor aynı anda takılamaz. Ancak Crane 2S'te hem Zoom hem de Focus harici motorlarını aynı anda Crane 2S'e takabiliyorsunuz. Tek bir teker ile iki motoru da ayrı bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Normal şartlarda zoom yapabiliyorken teker menüsü altında Focus motorunu seçerek herhangi bir tak çıkar yapmadan Focus motorunu kontrol edebiliyorsunuz. Bununla beraber uyumlu olan kameralarda elektronik olarak zoom veya focus yapabileceğinizi unutmayın. Tekerden bahsetmişken Crane 2'nin Focus tekeri Crane 2S Focus tekerinden daha büyük. Crane 2 gövdesi üzerine aksesuar yerleştirmek için harici bir aparat kullanarak vida girişi elde etmemiz gerekiyordu. Ancak Crane 2S'te bu soruna çözüm bulundu. Hem sağda hem de solda birer tane 1/4 inçlik vida girişleri yer alıyor. Crane 2'de herhangi bir şekilde görüntü aktarımı ve ZY Play uygulaması üzerinden görüntü aktarımı cihaz kontrolü yok.
Crane 2S'te tüm S serisi modellerde olduğu gibi aynı görüntü aktarım modülüne sahip. Böylece kameradaki görüntüyü telefona aktarabilir, obje takip yapabilir ve telefon üzerinden zoom focus motorlarını yönetebilirsiniz. Crane 2 kumandası sadece temel fonksiyonları yerine getirir. S serisi kumandası görüntü alıcı ve verici ile birlikte çalıştığından kumandayı kullanan kişi hem görüntüyü bir monitörde görür hem de gimbal kamera fonksiyonlarını uzaktan yönetir. Crane 2S ekranı daha büyük hale getirildi. Crane 2'nin ekran boyutu 0.66 inç iken Crane 2S'te 0.96 inç ekran boyutu var. Böylece menüyü çok daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Crane 2 gövdesi üzerinde harici bir güç çıkışı ve güncelleme için micro USB girişi yer alıyordu. Crane 2S'te güç çıkışı kaldırıldı. Güncelleme için ise tip C portu kullanılıyor. Crane 2S ön kısmına bir tane tetik tuşu yerleştirildi. Bu sayede following moduna geçmek, açı resetlemek ve self moduna geçmek kolaylaştı. Crane 2S tutma kulbu karbon fiberden yapıldı. Bu sayede ağırlık azaltıldı. Ayrıca soğuk havalarda elinizin üşümemesi de sağlanmış oldu. Yeri gelmişken ağırlık karşılaştırmasını da yapalım. Crane 2 piller, plate ve destek çubuğu ile birlikte 1636 gram. Crane 2S ise tüm aksesuarlarla birlikte 2140 gram. Yani iki gimbal arasında yaklaşık 500 gram kadar fark var. Boyutları hemen hemen aynı olsa da motorların daha büyük olması ve daha fazla özelliğe sahip olmasından dolayı Crane 2S daha ağır. İki gimbal'ın mini tripodları birbirinden farklı. Crane 2'de alüminyum, Crane 2S'te özel tasarlanmış plastik tripod var. Bu da yine Crane 2S'in ağırlığını düşürmek için yapıldı. 2S daha büyük kameraları dengeleyebildiğinden 2S plate'i daha uzun. Yine 2S'te daha büyük kamera ve lensler kullanılabildiğinden lens desteği daha uzun yapıldı. Crane 2S'te daha geniş lenslerin kullanılabilmesi için paket içinde kamera yükseltme aparatı yer alıyor. Crane 2 3 tane 18650 2400 mAh pille çalışıyor. Piller micro USB portuna sahip şarj aletiyle şarj oluyor. Crane 2S'te yine 3 tane aynı model pil var. Ancak bu piller 2600 mAh. Crane 2S pilleri tip C portuna sahip bir şarj aletiyle şarj oluyor. Crane 2 tam şarja 2,5 saatte, Crane 2S tam şarja 4 saatte ulaşıyor. Crane 2 12 ile 18 saat arası kullanım süresi sunarken Crane 2S yaklaşık olarak 12 saat kullanım süresi sunuyor. Yapısal farklılıklar bunlardı. Şimdi teknolojik olarak farklarına bakalım. Crane 2, Canon, Sony, Nikon ve Panasonic ile yazılımsal olarak uyumludur. Crane 2S, Canon, Sony, Nikon, Panasonic, Fuji, Olympus, Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K ve 6K, Zcam ve Sigma ile yazılımsal olarak uyumludur. Crane 2'de 3 tip motor gücü seçimi vardı. Düşük, orta ve yüksek. Crane 2S'te otomatik motor gücü seçimi, özel motor gücü seçimi ve yine önceden tanımlı düşük, orta ve yüksek motor gücü seçimi var. Crane 2'de 6. nesil motor algoritmaları varken Crane 2S'te 9. nesil motor algoritmaları var. Bu sayede çok daha iyi bir sabitleme sağlanıyor. Son olarak ZY Play'e bağlanmadan Crane 2S menüsünden pek çok ayarı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu videomuzda Crane 2 ve Crane 2S arasındaki farklardan bahsettik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.